Risky Game kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Züha. Bugün gördüğünüz gibi kafa topu oynayacağız arkadaşlar. Oyunun sesini kapatalım. Arkadaşlar oyunun sesi size çok az geliyor olabilir ama ben kulaklık taktığımdan ötürü bana çok geliyor ses. O yüzden ben sesini kapatmak zorunda kalıyorum. Şimdi kapatalım bunu da. Sezonda maça başla deyip yine yıldızlı oynayacağız. Kaçıncı sıradaymışız biz? 7247. sıradaymışız. Ben daha yüksektim ya. Ha, ben 3000. sıradaydım arkadaşlar. Şimdi hemen botu yenelim. Gördüğünüz gibi içinden geçti zaten. Bayağıdır oynamıyorum arkadaşlar. Çünkü şarj aletimden dolayı bir aksaklık meydana geldi. <clears throat> Oh, adam içinden geçti ya. Hemen kendi kalesine attı. At artık daha yani. Abi top içinden nasıl geçebilir arkadaşlar? Bir tane daha gol attık. Bize abone olan herkese teşekkür ederim arkadaşlar. Oo, gol yemedik. Ama kesin gol yiyeceğiz. Oha. Atamadı salak. Vay geri zekalı. <laughs> 3, 2, 1, hop ve 0. Gördüğünüz gibi arkadaşlar maç bizim. 3600 lira temiz para geldi arkadaşlar. Şimdi şey yapmak istiyorum. Şöyle.
Profesyonelde oynamak istiyorum. Biliyorsunuz bunda hile yok. Gördüğünüz gibi benim gibi biri çıktı karşıma. <clears throat> Ha, ne kadar param olduğuna bakmadım ya. Ben bunu yenemem arkadaşlar. Çünkü ben botlara alışığım. Bir de oyun kastından dolayı. Evet, gördüğünüz gibi adam gördüğünüz gibi çok iyi oynuyor. Biz de bir gol atalım da yani şanımız yürüsün. Evet. Ben bunu kesin yenemeyeceğim. Çünkü gördüğünüz gibi baya baya kasıyor. Oyunda baya lag var. Adam ta nerede? Gördüğünüz gibi ben buna yenilirim arkadaşlar. Bir şey olmaz. 1000 liradan bir şey olmaz. Arkadaşlar beni ekleyebilirsiniz. Adımı zaten biliyorsunuz. Risky Game SF. Zaten kaybedeceğimiz bir şey kalmadı. Gördüğünüz gibi 8-3 yenildik. Ama da maç bitmedi. Kesin bizi daha fazla yener. Biz gol attık. 8-4. Hiç oynamamıza bile gerek yok aslında ama sırf erkekliğimizden dolayı oynayacağım. Abi o top nereye girdi öyle? 8-6. Keşke biraz daha süre olsa. Adam keşke 10 saniye daha uzatsaydı süresi varsa. Bu videomuz da böyleydi arkadaşlar. Bu reklamlardan nefret ediyorum ya. Çıkalım. Bu videomuz da böyleydi arkadaşlar. Şimdi bu videoya özel alacağım. Göreceksiniz. Ne alacağım acaba? Acaba ne alacağım?
Markete girip arkadaşlar onu alacağım. O kim mi? O bir efsane. O bir Cristiano Ronaldo. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 200 bin lira istiyor. Bir sonraki videomda bunu almış olacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.